Yani bir kere. Oğuz videoya çekmiş hani.
Ha.
Onun bu oradan bana gıcık zaten. Oradan gıcık olduğu için amına koyayım.
Of.
Her şeyde yapıyor.
Bana geçen seneden birader.
Oğlum susun lan, tamam, isim vermeden konuşun.
Silersin aslanım.
Nas al tövbe yarabbim.
Aa, Oğuz ne arıyor lan orada?
Şerefsiz. Bu kim ya?
Al. Çek.
Ailemizin hayvanı.
Bir numaralı haber.
Ha, bir numaralı Avel buymuş. İkiye geldik.
Mayonezimizi de sıkıyoruz.
Ona geldik.
Düzgün bir şekilde.
On numaralıyım.
Who is she? She is Özkan Ertuğran. She lives in İzmir. She is twenty years old.
Ne oluyor lan?
İşte bu da Hıyarto. Bu senin payın, bu senin payın.
Sandviçinle birlikte alır mısın? <laughs> Bu senin payın mı senin?
Şey, ağzını oynat, ben konuşayım, tamam mı? Sen konuşuyorsun şimdi. Sen bu senin payın, bu senin payın, bu senin payın. Ha, bu da onun payı, ona verirsin. Devam, devam. Devam. Osman sen nerede doğdun? Ben, ben, ben Çarıksaray'da doğdum.
Çarıksa.
Çarıksaray'da. Çarıksaraylıyım ben.